Merhaba. on Eylül saat on iki elli dokuzda Balık burcunun on yedi derecesinde bir dolunay oluşacak. Dünyamızdan üç yüz altmış dokuz bin kilometrede uzaklıkta oluşacak bu dolunay perigee durumunda, yani dünyadan oldukça büyük olarak görülecek. sekiz nokta elli beş deklinasyonunda ve Kova takım yıldızında oluşacak bu dolunay. Haritanın birincil olarak dört ve onuncu evleri ve sonrasında da üç ve dokuzuncu evlerinde kısmen etkileyecek. Dolunaylar gergin, konuları ortaya çıkaran kaçınılmaz ve değiştirici enerjilerdir. Yaşamımızda bazı konular ön plana çıkarak, yani aydınlanarak bizleri zorlayabilir ve tekamülümüze de hizmet verir. Yani dolunaylar bizi eylem yapmaya zorlarlar. Bu dolunay, e, Mısır Hasat Dolunayı adını da taşımakta. Sonbahar ekinoksuna çok yakın bir zamanda oluştuğundan bu ad verilmekte. Dolunayın Balık burcunda oluşması bizi daha duygusal, hayalci, kırılgan ve pesimist yapabilir. Rüyalarımızı arttırabilir. Balık burcu kolektifle bağlantıyı ifade ettiğinden spiritüel tarafımızı da daha açığa çıkarabilir. Haritada Juno ile kavuşumdan gelen ve Markab yıldızıyla kavuşum olan Neptün'e doğru giden bir ay söz konusu olduğu için kanımca ilişkilerde, evliliklerde ve aile içi parasal konularda fazlaca zorlanmalar ortaya çıkabilir. Aile içi bütçeler ön plana çıkabilir. Aile içinde yine parasal konularda hayal kırıklıkları da yaşanabilir. Yanlış ve hesapsız harcamaların yapıldığını da görebiliriz. Balık Başak aksındaki bu dolunayla birlikte ilişkilerimizi, maddi durumumuzu daha fazla mercek altına almak, analiz etmek, planlı ve stratejist bir yöne gitme ihtimalimiz de yüksek olacaktır. Dolunayın ay tarafının yöneticisi Koç burcundaki Jüpiter'in de Balık burcuna doğru retro yapması ve yine dördüncü evde yerleşik olması da bu alanları daha da büyütecektir. Balık değişken bir enerjidir. Değişim, kendimizi değiştirme de dolunay konuları arasında olacaktır. Balık Başak aksı kendi bedenimiz ve ruhumuz arasındaki bağlantıyı da anlatır. Bu ikisi arasındaki dengeyi bulmamız da bu dönemde önemli olacaktır. Balık, zodyağın son burcu ve bilge bir burç olduğundan bitişler ve sonlanmaları da ifade eder. Hayatınızda bitmek üzere olan bir şey varsa onu kabullenin, çünkü yeni başlayacak bir şeye hazırlanıyor olacaksınız sonrasında.
E, bu dolunayın güzel açıları da var. Özellikle düğümleri olan trinesi, Uranüs'le olan sekstil açısı bizlere destek olacak gibi görünüyor. Uranüs'ün Kad'la olan kavuşumu da yaşayacaklarımızın bizi hayat amacımıza daha da yaklaştıracağını anlatmakta. Günlük yaşamımızda, rutinimizde, sağlığımızla ilgili olarak güzel adımlar atabilir, maneviyatımıza daha çok yatırım yapabiliriz. Sürpriz ve beklenmedik güzel açılımlarda yaşayabiliriz. Dolunay'ın güneş tarafının yöneticisi olan Merkür ise haritada S pozisyonunda, yani durağında, sonrasında ise retroya girecek. İki yönetici olan Merkür ve Jüpiter ise karşıt açı yapıyorlar. Bu da bir kez daha ikili ilişkiler başta olmak üzere ailevi konulardaki iletişime de dikkat çekmekte. Tabii ki bir sonraki adım olan bu iki yöneticinin yöneticilerini değerlendirmek isterim ki onlar da Başak'taki Venüs ile İkizler'deki Mars. Onlar ne yapıyor bir bakalım. Venüs Başak Burcu'nda, yani Merkür ile birbirlerini ağırlama yapıyorlar. Venüsyen konularda, yani para, aşk, para piyasaları, güzellik, estetik, diplomasi konularında da Merkür S sebebiyle ekstra bir yavaşlama bekleyebiliriz. Gördüğüm şu ki, dolunay itibariyle üç hafta içinde her türlü ticari, teknik, teknolojik, estetik, maddi konuda dikkatli ve sağlam adımlar atmak. Bu dönemde önemli hiçbir şeye imza atmamak, ameliyatlar konusunda da özellikle dikkatli olmak, söz verirken, konuşurken, seyahat planlarken çok dikkatli olmak önem taşıyor. Mars ikizlere gelirsem, o da dolunaya T kare yapıyor. Ama biraz geçkin T kare orb olarak. İyi ki öyle. Etkisi biraz azalacak ama sonunda gergin bir açı. Kendimizi trafikte korumalı ve kollamalıyız. Bütün yukarıda anlattıklarıma ilave olarak. Ayrıca unutmamak gerekir ki Mars'ı da Merkür yönetmekte ve önümüzdeki yedi ay boyunca bu böyle olacak. Ama en riskli zamanlar bu önümüzdeki üç hafta, çünkü Merkür retro yapacak ve Mars'ın da sonbahardaki ikizler retrosunu yapacağı dönemler olarak söyleyebilirim. Haritanın yükseleni Yay ve yöneticisi yine Jüpiter. Yükselen noktasıyla Dolunay, Koç'taki retro Jüpiter tarafından yönetilmekte. Bu da bizi Mars'a ve en nihayetinde Merkür'e götürüyor. Geçmişe yönelik konuların çok fazlaca ortaya çıkacağı bir dönem yaşayacağız bir sonraki dolunaya kadar. Seyahatler, yabancılar, turistler, yurt dışı bağlantılar, yurt dışı sözleşmeler, hukuk, uluslararası hukuki konular en fazla görünür olurken Jüpiter'in dördüncü evde olmasından sebep de ailevi konular.
Aile büyükleri, evle ilgili konular, taşınma, yerleşme, mal mülk alım satımı, maddi bütçeler gündemimizi daha fazla işgal edecek. Tam tepe noktasında haritanın e, dolunayın güneş tarafı var. O da üst düzey yöneticileri, devlet başkanlarını daha fazla ortaya çıkaracaktır. Devlet yöneticileriyle ilgili eski gündemlerin irdelenmesi, soruşturmalar, ayrıntılar, raporlar, istatistikler, hukuki konular çok fazlaca ortaya çıkabilir. Haritada sabit yıldızlara baktığımda dolunay derecesinde etkili önemli bir yıldız bulunmuyor. Sadece dolunayın Neptün'deki Markab yıldızına doğru gitmesi pek iyi değil. Markab duygusal karışıklığı, melankoliyi arttıracaktır. Algol'e benzeyen bir yıldızdır Markab. Karmik bedellerle ilgilidir. Vicdan azabıyla ilgilidir. Aile içi konularda vicdan azapları fazlaca olabilir gibi düşünebiliriz. Kendi içimize dönmemiz gereken, insani duygularımızı ön plana çıkarıp daima destekçi, düşünceli, yardımsever bir tavır içinde olmaya özen göstermeliyiz bu üç hafta. Sağlık açısından bu e, dolunayı değerlendirdiğim zaman balık başak aksı alerjik doğada olup ayaklar, topuklarla ilgili konular, lenf sistemi, duygusal durumlar, depresyon, melankoli, bağırsak, kolit, karaciğer, e, immün sorunlar ve hormon sorunlarını da beraberinde getirebilir. Bunun dışında karın kasları, pelvis kemiği, sol ayak çapraz bağlarına da daha fazla dikkat çekmekte. Yine haritadaki Güneş, Satürn yüz elliliği sebebiyle de kemik, diş, sinirsel problemler de ön plana çıkabilir. Dolunay Türkiye'nin onuncu evini tetikleyecek. Hükümet konuları, iktidar, Neptün'den sebep sisli puslu konular, muhafazakar konular ile dördüncü evde etki eden Güneş ile Es Merkür'ün Türkiye'nin Mars'ı ile kavuşumu, savaş söylemlerine, ülke güvenliğinin ön plana çıkmasını, yönetimdeki karşıt otoritelerle fazlaca oluşacak polemikleri, anlaşmazlıkların çokluğunu anlatıyor. Dolunay yükseleni ise Türkiye'nin altıncı evini daha çok ortaya çıkaracak. Yani çalışan kesim, sağlık kesim, kamu konuları, silahlı güçler ve sivil hizmetler gündemin ana konularını teşkil ediyor olacak. Dolunay'ın Türkiye'nin Venüs'üyle olan trinesi ise para piyasalarında biraz rahatlatma ve iyileştirmeler de getirebilir. Asteroidlerle bu dolunayı değerlendirdiğim zaman Dolunay Hades, Vesta, Hestia, Eos ve Cassandra ile birlikte çalışıyor. Evle ilgili konular fazlaca ortaya çıkacak. Eve kendimizi kapamamız, ilişkilerde kopmalar gündemde olacak. Ruhsal kapanmayı da ifade edebiliyor bu pozisyon. Balık zaten iç dünyamız demek. Çok fazla içimize gireceğimiz, belki günlerce evden çıkmak istemeyeceğimiz öyle bir ruh hali içinde olabilmemiz de mümkün. Yönetici Jüpiter'e baktığımda yine bu kardinal eksende Requiem, Hygeia, Siva, Ceres, Satürn, Hekate, Psyche birlikte çalışıyor. Yine duygusal bozukluklar, anksiyete, kabus, Teslimiyet durumları, hastalık ve ölüm temalarını da anlatmakta. Merkür ise Lachesis, Vesta, M C dolunay birlikte çalışıyor. Kardinal eksende sağlık sektörü, hizmet sektörü veya eğitim konularında, eğitim sektöründe ara vermeler, duraklamalar da çok fazlaca görülebilir. Kısa kısa burçlara değinmek istersem, yükselen Koç, bu dolunay size bir serbest bırakma enerjisi getirecek. Bu şansı kullanarak hayatınızda size hizmet etmeyen konulardan uzaklaşmanız iyi olur. Yeni başlangıçlara yer açın. Sis bulutu altında hızlı eylem yapma ve düşünce motivasyonlarınız düşmüş olabilir. Saklamış olduğunuz bir konuyla yüzleşmeniz de mümkün. İkili ilişkilerinizde veya ortaklıklarınızda bir durağanlık, tıkanıklık da yaşayabilirsiniz. Önümüzdeki üç hafta fazla bir ilerleme beklemeyin. Yöneticiniz Mars, üçüncü evinizde sizi hızlı bir tempoya sokmak isteyecektir. Hızlı görüşmeler, anlaşmalar yapmak isterken Merkür'ün retroda olduğunu unutmayın. Trafikte çok dikkatli olmanız gerekiyor. Yükselen Boğa, bu dolunay sizin için sosyal olacak görünüyor. Yaşamınızın anlamını daha derin sorgulamak da isteyebilirsiniz. Belki beklentileriniz bu dönemde olmayabilir ama amacınızı değiştirmeniz için bazı zorluklar da karşınıza çıkabilir. Kendinizi genelde ikinci planda bırakıp başkalarına yardım ve hizmet etmekle de geçirebilirsiniz bu dönemi. Merkür Retrosu günlük yaşamınızda duraksamalar yaratacak. Sağlık olarak bel, böbrek ve solunum yollarına dikkat çekiyor. Yöneticiniz Venüs size yeni aşklar ve çocuklarınızla ilgili güzellikler getirebilir. Yaratıcı bir sosyal projede de yer alabilirsiniz. Yükselen İkizler, dolunay kariyer ve otorite evinizde oluşuyor. Şayet bu alanda değişiklikler yapma planınız varsa bu konuda bazı destekler karşınıza çıkabilir. Beklediğiniz şekilde olmayabilir bunlar. Farklı sürpriz şekilde olabilir. Bu sebeple dikkatli ve uyanık olun. Tek bir amaca yönelik beklentide olmayı bırakıp farklı açılımlara da hazır olun. Bir takım oyuncusu olmaya alışıkken bu sefer takım kaptanlığını da almaya hazırlanın. Sorumluluk alma zamanınız geliyor. Yöneticiniz Merkür sizi tabii ki etkileyecek. Zihniniz fazlaca bulanık ve karışık olabilir. Özellikle yaratıcılığınız, çocuklar, sanat konularında dikkatli olmakta fayda var. Yükselen Yengeç. Bu dolunay yüksek eğitim, yabancılar, yabancı kültürler evinizde oluşuyor. Kendinizi birden yeni bir yere seyahat ederken bulabilirsiniz. Size öğretilen e, ananelere, geleneklere ve inançlara fazlaca bağlı olabilirsiniz. Bu dolunay sizden mistik bağlantılara geçmenizi talep edebilir. Kendinizi farklı kültürlerle de e, uyumlayabilirsiniz. Her zamankinden daha dalgın ve hayalci bir döneme de girmiş olabilirsiniz. Rüyalarınız çok artabilir. Yöneticiniz Ay, Neptün'e yakın kavuşumda zihin bulanıklığı, dezoryantasyon da verebilir. Aile evinizdeki Merkür sebebiyle ev konularınızda bazı terslikler ve zorluklar da baş gösterebilir. Yükselen Aslan, yakın birliktelikleriniz mercek altında olacak bu dolunayla birlikte. İntim ilişkileriniz daha derinleşebilir. Duygusallığınız artabilir, yaratıcılığınız ve hayal gücünüz de fazlalaşabilir. Sizi zorlayan ilişkilerde sınırlar koyabilirsiniz. Yöneticiniz Güneş para evinizde. Satürn ve Uranüs'ün apex noktasında bulunuyor. Bu da size maddi açıdan zorluklar getirebilir. Güvensizliğiniz artabilir. Paranıza sahip çıkmalı, bütçenizi iyi saptamalısınız. Üçüncü evinizdeki Merkür Retrosu da ticaret, teknoloji ve trafik konularına dikkat çekiyor. İş veya aileden parasal fırsatlarınız oluşabilir. Yükselen Başak, sizin burcunuzdaki Güneş yakın ilişkilerinizi aydınlatıyor. Kendiniz ve günlük rutinlerinizle ilgili yeni bir farkındalık kazandırabilir. Arkadaşlarınız ve aileniz ile daha fazla görüşeceğiniz bir üç hafta olacak. Ne de olsa Başak sezonundayız. İkili ilişkilerinize sevginizi daha fazla gösterme zamanı. Yöneticiniz Merkür para evinizde gerileyecek. Ayrıca maddi ve manevi özgüven duygunuzda da bir azalma yaratabilir. Standart durumunuzu bozmadan korumaya çalışın, risklere girmeyin derim. Yükselen Terazi. Bu dolunay günlük rutininizi aydınlatıyor. Belki bu üç hafta çok da hoşlanmadığınız bir konu veya proje üzerinde çalışmak zorunda kalacaksınız. Bu dönemde size görevler ve yapılması gerekenler bekliyor olacak. Sağlığınız, hizmetlileriniz, hizmet verdiğiniz konularla ilgili açılımlar da gündeminizde olacak. Günlük yaşamınızı dengelemeniz çok önem taşıyacak. Yöneticiniz Venüs Başak Burcu'nda, yani o da altıncı ev konularını sizden fazlaca talep edecek. Yani her şeyi kenara bırakıp tatlı dünyanızdan çıkıp çalışmaktan başka çareniz yok. Birinci evinizde oluşan Merkür Retrosu kafanızı ve ilişkilerinizi bulandırabilir, dikkatli olun. Yükselen Akrep, bu dolunay size güzel bir yaratıcılık verebilir. İç çocuğunuzla bağlantı kurma zamanı. Kafanızda belli bir amaç olmadan yaratım zamanı. Sanatsal yetenekleriniz de ortaya çıkabilir. Kısıtlamalardan arının. Ben bunu yapamam, mümkün değil gibi lafları kafanızdan atın ve enerjiye teslim olun. Bu dönemde karşınıza tanımak isteyeceğiniz yeni aşk ilişkileri çıkabilir. Korkmayın ve o kişiyi tanımaya çalışın. Yöneticiniz Mars ilişkilerde size hız ve cazibe getirecek. on ikinci evinizdeki Merkür Retrosu ise size kendinizle daha yakından ilgilenme imkanı getirebilir. Gizli düşmanlarınız ortaya çıkabilir. Yükselen Yay.
Dördüncü evinizde oluşacak bu dolunay sizi aile konularıyla daha fazla yoracak gibi gözüküyor. Ailevi konular, aile büyükleri, taşınma, yerleşme, emlak alım ve satımı, köklerinize inme ve otorite iş konuları ön plana çıkacak. Ait olma konusu kafanızı fazlaca deşebilir. Evinizi farklı algılayabilirsiniz. Eviniz, yuvanızla ilgili yeni oluşumlar yapmak isteyebilirsiniz. Mevcut durumlara hakim olma ve ilerleme gündeminizde olacak. Yöneticiniz Jüpiter retro pozisyonda beşinci evinizde aşk ve çocuklarla ilgili konuları karşınıza yeniden getirirken Merkür de retrosunu arkadaşlıklar, toplumsal çevreniz, ilişkileriniz evinde yapacak. Bu dönemde arkadaşlara dikkat. Yükselen Oğlak. Bu dolunay iletişim, haberleşme, eğitim, seyahatler, teknoloji evinizde oluşuyor. Bu dönemde hayal gücünüzü fazlaca ortaya çıkarmalısınız. Daha yaratıcı yönünüzü ortaya koyma zamanı. Kutunun dışında düşünmekle kalmayıp aynı zamanda kutunun tamamen yok olmasına da izin verme zamanı diyebilirim. Özel hayatınız fazla ilginizi gerektirebilir. Önemli toplantılarınızı iptal ederek zamanınızı sevdiklerinize daha fazla harcamanız gerekebilir. Para evinizde yerleşik yöneticiniz Satürn'ün Güneş'le olan zorlu açısı sebebiyle diş, kemik, sinir problemlerine dikkat etmeli. Ayrıca otorite figürleriyle de gerginliklere maruz kalmamaya çalışmalısınız. Yükselen Kova, bu dolunay özdeğer, özgüven, maddiyat, finansman evinizde oluşuyor. İş hayatı ve maddi bollukla ilgili konular ön plana çıkacaktır. Bu konularda kontrolü bırakmak iyi olur. Çünkü böylelikle daha yaratıcı yönünüz ortaya çıkabilir. Sabit karakteriniz buna zorluk çıkarabilir. Ama unutmayın ki kova olarak siz bir su taşıyıcısısınız ve bu ne demek? Hayal gücü, içinize doğma ve ön sezilerinizin de sizinle olduğunu e, unutmamalısınız. Yöneticiniz Satürn birinci evinizde size daha sabit ama özgür ve teknolojik kılacak. Güneşle olan zorlu açısı ortak paralar konusunda sizi zorlayabilir. Babanızla olan ilişkiye, baba sağlığına da dikkat çekmekte. Yükselen Balık, bu dolunay sizin burcunuzda gerçekleştiği için size güçlü bir enerji getiriyor. Çünkü Neptün'le de kavuşumda. Neptün ikinci yöneticiniz. Daha hassas hissettirebilir sizi. Akışta kalmak çok önemli bu dönemde. Mistik güçlerle kendinizi bağlantıya açın. Bu dönemde size fazlaca içsel bilginin akacağı bir dönem olacak. Hazır olun. Yöneticiniz Jüpiter Koç burcunda retro yapmakta, para evinizde. Bu alanlarda bir revizyon oluşabilir. Merkür retrosu ise ortaklı paralarınız, krediler, bankalar, intim ilişkileriniz ve okültizm evinizde oluşacak. Bu alanlarda bir durağanlık ve blokajlar yaşamanız da mümkün. E, Dolunay e, Bütün dolunay burçların etkisi bu şekildeydi. Biraz kanımca karışık bir dolunay. Bu bizleri farklı farklı etkileyecek gerçekten. Ruhsal durumumuzu korumamız çok önemli. Çok fazlaca melankoliye çekilmemek, evden dışarı çıkmaya çalışmak, yani o ev eve fazla çekilmemeye çalışmak önemli. E, yine her ne kadar bizi bir sürü faktör elimizden ayağımızdan tutsa da, hareket etmemizi engellese de e, biz e, yine de moral olarak kendimizi e, iyi hissetmeye çalışalım. Söyleyeceklerim bu kadar. Yeni bir videoda e, görüşmek üzere. Sağlık dilerim. Sevgilerimle.